Açamaz vallahi. Dur kaptan gelsin o zaman.
Efendim?
Yarın hava yağmurlu mu?
Gümüş balığı baştan bütün balıkçıya ve Orhangazi memleket için hayırlı olsun. Çünkü bu balık ihracat yapmış olduğumuz balık yurt dışına. Bayağı bir döviz getiren bir balık. Bu sene de bereketli hamdolsun. Ee, güzel bir başlangıç. İnşallah sonunda iyi olacak. Şimdi şu anda tüm kooperatifler olarak bin tonun üzerinde bir balık tutuyoruz.
Kaç kooperatif var?
Beş kooperatif var.
Ha, o kooperatifleri anlatabilir misin?
Şimdi bu kooperatifler e, Orhangazi Merkez Su Ürünleri Kooperatifi, Çakır Narlıca Su Ürünleri Kooperatifi, Göllüce Su Ürünleri Kooperatifi, İznik Su Ürünleri Kooperatifi ve bir de Çakırca Su Ürünleri Kooperatifi olarak beş tane kooperatif olarak bulunuyoruz. Bunların arasında Göllüce ve Narlıca daha çok o taraf e, iyi olduğu için daha fazla balık tutuyor arkadaşlarımız. üç yüz elli dört yüz ton üzerinde bir balık tutuyorlar yani. Bizimkiler de yüz elli iki yüz ton civarında kapasitemiz var. Bunun yüz tonunu tutuyoruz. Geçen sene mesela seksen tonda kaldık. Ama bu sene çok bereketli. İnşallah müşterilerimiz de devam eder. Biz bu balığı yüz elli tonu tutarız diye iddia ediyorum. Şimdi bu balık Türkiye, eh, Türkiye'de e, paketleniyor.
Gönderiyorsunuz. Tüketimi nasıl oluyor?
Eskiden direktmen Yunanistan'a gönderebiliyorduk. Ama pandemiden sonra e, Türkiye'de üretiliyor. Firmalar üretiyor, Yunanistan'a gönderiyor. Ukrayna'ya, hatta Amerika'ya gönderen firmalar var. Bunlar orada gidince cips yapıyorlar. Bizim patates cipsi gibi öyle cips yapıp ufak paketler halinde güzel de bir paraya satıyorlarmış yani. Benim oğlan da gitti Yunanistan'a, baba gördüm diyor. dört dolara satıyorlar bir paketini.
Sizin buradaki satış fiyatınız geçen seneki en son kaça verdiniz kilosunu?
Geçen sene on bir on iki en son verdik ama maalesef bu sene e, kooperatiflerimizin ve firmaların biraz daha gevşek olması nedeniyle şu anda fiyatımız on üç lira.
on üç lira.
Evet. Yani beklediğimiz fiyat olmadı.
Daha yüksek bekliyordunuz.
Daha yüksek bekliyorduk.
E, yurt dışında tüketiliyor.
Yurt dışında, Türkiye'de kesin
Bunun e, Türkiye'de de yapılması için ne yapılması lazım? Yani Türkiye'de bunun depolanması, ya, e, fabrikasyon olarak cipse dönüştürülmesi mümkün değil mi?
mümkün. Mümkün. Tabii ki buna biz kooperatif olarak yetersiz kalıyoruz. Bunda devlet büyüklerimizden tek istediğimiz soğuk hava depoları yapılması. İznik Gölü'ne bir tane büyük soğuk hava deposu yapılsa şöyle altı yedi yüz tonluk. Biz burada bunları paketleriz.
Akif dediğimiz yani ayıklama makineler, dondurucu makineler olduğu zaman biz kendimiz paketleriz burada, firmaya falan gerek yok. Ve Orhan Gazi Ticaret Odası'yla işte ilçe tarım, il tarım e, vasıtasıyla biz bunu yurt dışına gönderebiliriz. Onların da desteğiyle.
Bunun için bir yatırım lazım herhalde.
Bunun için bir yatırım ve destek lazım. Bunda daha öncelerde çok söz verildi. En sonunda Bursa Büyükşehir söz vermişlerdi. Bize yapacaklardı bir soğuk hava deposu ama İnşallah şimdiki gelen başkanlardan bunu bekliyoruz. Aynı projelerin devamı olarak İznik Gölü'nde böyle bir soğuk hava deposu özellikle bekliyoruz.
Lan öyle düz, düz yürü. Yürü yürü yürü. Düz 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 düz. Şuraya alabilirsin.
Hasan.
Komiser.
Ne yaptım?
Para yetti mi paraya? Ben para.
Dur bakalım para. Hayır, ne yapacaksın para gitsin sen ya? Ne yapacaksın para?
Para lazım bana bir şey.
O.
Adamlar para lazım bak. Buraya ceviz oynamaya gelmiyoruz.
Sanki vermiyoruz, haftalık diyoruz.
Şöhret yaptım. Baba yarın evlenecek ona göre.
Ama derse adam evvel evvel gitti orada. Yeter o gitti evvel dersen orada.
Evlenemez tamam o gitti. Üç bin iki yüz. Bak senin koltuğun üzerine koyuyorum bu montun altına.
Tamam tamam.